Herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere 23. 6 yıldızlı rütbe 3 hero'muzu göstereceğiz. Biliyorsunuz ki çarşamba günü 7.3 gelmişti. Hemen canlı yayında tek tur atmıştım ve T5 veren yollardan gitmiştim. Hep 6 macerada da T5 yoluna girmiştim. Ve oradan toplam 6 tane T5 almıştım bu sayede. Çünkü bir yol bir T5 veriyordu. Hiç T5'im yoktu. T5 kıtlığı çekiyordum. Bu sayede yeni bir hero'yu R3 atabildim. Zaten bu tek turundan sonra keşif yapmamda da yardımcı oldu bana bu hero. Çeşitli yerlerde kullandım. Kullanması da epey zevkli hero. Hadi gösterelim onu. İşte burada. Scarlet Witch mühür 23. 6 yıldızlı rütbe 3 hero'muz oldu arkadaşlar. Valla çok güzel bir hasar potansiyeli var. Bir de şöyle bir özelliği daha var arkadaşlar. Neredeyse bütün yani takviye başlığı olmayan hero'lar dışında herkesten takviye çalabiliyor. Ve bunun için ustalıklarımda da değişikliğe gitmem gerekti arkadaşlar. Tabi sadece Scarlet Witch için değil. Doktor Doom, Diablo, Dragon Man gibi çeşitli bir sürü Mystic Hero'm var. Tigram da var. Onu da belki R3 yaparım ilerleyen zamanlarda. Evet, Mystic dağılımı arkadaşlar 3. seviyeye getirmiş bulunmaktayım. İstesem 5. seviyede yapardım ama 5. seviye çok abartı ve puan feda edebileceğim yer çok yok. Aslında var da 5. seviye çok abartı olur. O kadara gerek yok gerçekten. Şöyle 1,5 milyon sadakatim var. Daha fazla da alabilirdim istesem. 240 bine mi ne mal oldu galiba o kadar mistik çekirdek almam. Evet, saldırıdan 2 puan feda edip 3 puan feda edip mistik dağılıma verdim arkadaşlar. Yakın zamanda güncel bir ustalık videosu da yapacağım arkadaşlar. Çünkü ustalıklarım da tamamen değişti. Yani biraz değişmiş oldu. Eski ustalıklarımı göstermeyeyim artık sizlere. Evet, şimdi ilk önce Efsaneler Diyarı'nda hasar testi yapacağız. Sonra çeşitli bir yerde deneyeceğim arkadaşlar. Nerede Efsaneler Diyarı? Ha, özel maceralar. Bu mistik dağılımı açma sebebim arkadaşlar, Scarlet Witch için gerçekten mükemmel bir ustalık mistik dağılımı. Çünkü biliyorsunuz takviye açmayan birine bile takviye atıyor ve onları çalıyor Scarlet Witch. O yüzden mistik dağılımı açmak gerçekten Scarlet Witch için çok büyük bir avantajdır. Hatta en çok o faydalanıyor diyebilirim Diablo ile birlikte. Evet, şimdi şöyle güzel bir sinerji yapayım yanına. 6 yıldızlı koruyucu alacağım. Çünkü daha çok doğru zamanda bloklama yaparak çalıyoruz takviyeleri. Blok hasarını da iyice azaltmış oluruz. İlk önce Kış Askeri'nde, sonra da Kaptan Marvel'da, sonra Juggernaut'ta bir deneyelim. Juggernaut'ın durdurulamazlarını da çalıyor çünkü. Evet, başlayalım şimdi. Önce oynanış stilini bir göstereyim arkadaşlar. Daha önce göstermiştim. Aylar önce falan. <laughs> Bakın sıfır blokladı. Koruyucu çok güzel blok becerisi veriyor tabii ki. Sıfır blokluyor. Evet. Şöyle bakın 0.84. Koruyucu varsa takımınızda her şeyi blok yapabilirsiniz çalmak için. Evet. Önce 2 kere L1 atıyoruz arkadaşlar ya da 3 kere. İsterseniz 2, isterseniz 3 kez atın.
Üstümüze instability yüklerini aldığımız zaman arkadaşlar artık takviyeleri almaya ve rakibin üstüne atmaya başlıyoruz. Yani kararsızlıklar oluyor. Bakın zırhlanma attı. 27k hasar verdi şimdi. Evet, bakın bu zırh kırmayı çaldık. Şimdi bir L1 daha atayım ben. 6 oldu mu kararsızlıklarınız bir ağır saldırı atmanız lazım. Yoksa üstünüzdeki bütün kararsızlıklar kalkar ve rakibe bozma olarak atılır. Aynen böyle. 5'te tutmak en iyisidir. Şimdi bir L2 alalım. Bakın her seferinde gücüm artıyor. Şunu da alayım. Hemen bir L2 atıyorum. Şu hüner kalkmadan. Hoppala. Ah, kritik vurmuyor. Kritik vursa göreceğiz. Hadi bir L2. Ah be, hızlıca şey atmaya çalıştım. Özel ağır saldırımı. Kararsızlıklar kalkacak şimdi. Birkaç L1 daha atmam lazım. Şu atalım. Sorun değil. Sonraki dövüşlerde de gösteririm. Kararsızlıkları böyle dengelememiz lazım. Attım gitti bir tane daha. Vallahi L1 hasarları da çok güzel ha. Engellenemez attığımı hiç korkmayın. Doğru zamanlı bloklama yapabilirsiniz arkadaşlar. Doğru zamanlama bloklama yani doğru zamanlı bloklama yaptığınız anda kalkıyor engellenemez. Sizi korkutmasın. Evet, 5'e indirdik şimdi. Bakın biraz hüner alsak da özel saldırı atsak. Aynen bunu diyordum işte. Atalım bakalım. Hadi kritik kritik kritik. Vur. 24k. İlkinde kritik vursa görürdünüz arkadaşlar nasıl hasar verdiğini. Hemen ağır saldırıyla azaltıyorum yükü gene. Çalalım şu zırhlanmayı. Attım bile 2 daha. Hüner yok bu kez, daha az vurur. Evet, bu arada üstüne attığı zayıflatıcıları da görüyorsunuz arkadaşlar. Ah be, ağır saldırı atmaya çalıştım, olmadı. Olsun. Bozma zaten onu öldürecektir gördüğünüz şekil. Kaç vuruşta aldık? 110. Evet. Başta kararsızlıkları kaybettiğimiz için biraz daha uzun sürdü. Ama işlevini görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel takviye çalıyor. Bakalım sınıf avantajında nasıl iş yapacak. Burada tek başına kullanıyoruz bunu tabii ki. Eğer Scarlet Witch, klasik Scarlet Witch'iniz varsa o da çok güzel sinerji oluyor arkadaşlar. Mühür Scarlet Witch'e. Direkt dövüşe iki kararsızlık yüküyle başlıyor çünkü. İki kararsızlık yüküyle başlaması demek direkt takviyelerini atmaya başlıyor demektir. Kopyalı olsa zayıflatıcı da atar rakibin üstüne arkadaşlar. Bu zırh kırma, ay zırh kırma diyorum. Korkusuzluk atıyor falan. Ay korkusuzluk ne ya? <laughs> Korkutma. İyileşme engeli gibi zayıflatıcılar atıyor. Evet, L1 atmaya devam. Bakın hiddet ve zalimlik açtı Kaptan Marvel. Onları siperle hep çalıyorum.
Tabi vursa zırhlanmayı çaldı tüh. Neyse biz devam edelim L1'imizi atıp kararsızlıkları biriktirmeye. Sonra ağır saldırıyla güç kazanma yükümüzü alıyoruz. Ve L2'mizi atıyoruz. 34K geldi. 34K. Ohoho, gördüğünüz hasarı arkadaşlar. Hemen bir ağır saldırı daha. Derken bir L2 daha atıyoruz. Hoppala. Oh, bu kez daha az koydu tabi. Çok fazla takviye yoktu üstümüzde. Şöyle. Hop. Iska bir L2 daha. Evet, görüyorsunuz. Değil mi? Bırakayım ölsün artık. Nasıl hallediyor görüyor musunuz? Kaç vuruşta aldı? 66. Çok iyi. Bir de L3'ünü de göstermek lazım ama L3 arkadaşlar daha çok takviye açan hero'lara karşı kullanılır. Kendisi yani çok takviye açıyorsa L3'ünüze kaçmanızı öneririm. Çünkü L3 attıktan sonra tekrar kararsızlık yüklerini biriktirmeniz gerekiyor. Sürekli L2 atıp oynayıp ağır saldırı atarsanız kararsızlık yüklerinizi sürekli üstünüze tutup L2 atabilirsiniz. O yüzden L2 atarak oynamanızı öneririm ben daha çok. Evet, Juggernaut'ın hiddetlerini çalıyorum. Bakın durdurulamazını da kapatıyor arkadaşlar. Bakın siper yaptığımı durdurulamazı kalkıyor. Çalmıyor durdurulamazı ama kapatıyor. Zaten doğru zamanlı blokta etkisiz bırakan tek hero herhalde Scarlet Witch. Bir de Clairvoyant da bırakır ama onun yüke ihtiyacı var. Scarlet Witch her dakika yapıyor bunu. Evet, bakın gördünüz. Tabi engellenemeze dikkat edin arkadaşlar. Doğru zamanlı bloklama yapamazsanız o size vurur. Şimdi hem durdurulamaz hem engellenemez var. Bekliyoruz. İlk hiddeti çalıyor sanırım. Onun sırasını pek bilmiyorum. Bir L1 daha geldi. Oh, L1 hasarı da çok güzel gerçekten. Ağır saldırı. Evet, hepsini çalın. Önce mutlaka engellenemezi çalıyor sanırım. Evet, hemen bir L2 attım. Ah be, o hüneri de çalmak lazım. Önce bir ağır saldırı ama. Evet. Şimdi bir o da bir L1 atar kesin. Heh. Evet, durdurulamazı çaldı. Bir L2 daha atıyorum. Bu arada mistik ustalık sayesinde de gücümüz çok güzel geri artıyor arkadaşlar. Bu kadar hızlı artmaz gücümüz normalde. Mistik ustalık sayesinde oluyor hep bunlar. Evet, çok güzel bir hasar daha geliyor. 3 hüner var üstümüzde. 33K. Huhu. Ah be, bunlardan biri de kritik vursa ne güzel olurdu. Hemen bir ağır saldırı daha. Ah be, atamadım. Şimdi atalım. Attım. Yakalandık. Evet, bu kez de L3'ümüz doldu. Hadi L3 atalım. Bakalım L3 öldürecek mi onu? Bir sürü takviye vardı üstümüzde.
Evet. 4 pasif bozma. Bakalım öldürecek mi? Tabii ki öldürecek. Çok güzel hasar veriyor da. Ve indi. Dediğim gibi bunu daha çok şey varken atın. 53 vuruşta aldık. 58 vuruşta aldık. Rakip çok takviye açıyorsa genelde bunu atın. Evet. Bilimlere karşı da etkili biliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi burada Rhino'ya girsem onun üstüne de takviye atıp takviye çalacaktır. Aynı mantık işte. Kaptan Marvel'da yaptığımız gibi. Şimdi 7. sahnede bir yere gideceğim arkadaşlar. Yüzlememi sağlayan bir yer orası. Şimdi şöyle devam. 7.3.2'ye gireceğiz arkadaşlar buraya. Burada Scarlet Witch klasiği de alacağım yanına. Daha hızlı olsun diye. Kim başka takviye, kopyalanmış takviyeler %25 arttırılmış süreye de sahip olsun. Kaos artış etkinliğinde 18 saniye boyunca ustalık takviyesi, onu da alırız. Hüner yerine yenilemeye gerek yok. Hadi şundan da alalım. Da Vision getiremiyoruz. Tüh be. Olsun. İyi, böyle kalsın. 5. adam almayalım. Gideceğim yol 4 numaralı yol arkadaşlar. Yani 4 numaralı ışınlanma yolu. Bu yolda paradoks özel saldırı, entropik hüner, kuantum dolaşıklığı, güç rezervi ve dejavu çarpışması var. Yani rakibi bildiğiniz özel saldırıya boğacağız. Dejavu çarpışması sayesinde rakip ve sırayla iki kez aynı tür temel saldırı yaptığımızda sürekli hüner kazanıyor ve bu hünerleri sürekli doğru zamanlı bloklamalarla çalacağız ve kuantum dolaşıklığı sayesinde %100 savunma yetenek isabeti kaybediyoruz. Yani siper yapamayız. Sürekli doğru zamanlı bloklamalarla bu hünerleri hızlıca çalabiliriz. Bakalım nasıl olacak? Gidip göreceğiz. Tabii önce sürekli L1 atacağız. Ondan sonra L2. Burada L3 atmayı da deneyeceğim tabii. Çünkü L3'ümüz kesinlikle dolacaktır. Gidelim bakalım. Şimdi Scarlet Witch iki tane kararsızlıkla başlamamızı sağlayacak. Wolverine de ustalık takviyesi verecek bize. Evet, dediğim gibi Paradoks özel saldırıya da bir bakayım. Muhafız veya biz özel saldırı etkinleştirdiğimiz her defasında paradoks yükü kazanacağız. Entropik hünerde de bakalım yere serdiğimiz her defasında bir tane kaldıracağız. Evet. Haydi bakalım başlayalım. Bakalım ne kadar etkili olacak. Evet, bakın şu 3 hüneri de çalayım şimdi. Ay, 3 hiddeti de. Bakın hepsini çalıyor. %100 yetenek yani rakibin sersem bağışı olması çok daha güzel olur arkadaşlar. 44K ya. Ho ho ho, 104K vurdu. Hemen bir L2 atayım bari şöyle hızlıca. 48K hop. Düş düş. Ah be, kritik vurmadı bunları. Hızlıca devam. Şu 6 hiddeti biraz çalayım.
Ve L2'mi atayım. 6 hiddet varken atıyoruz. 38K. 21K. Tüh, bir kritik vursa var ya. Evet, bir L2 daha atayım. Ah be, blokladı. Bozmadan öldü zaten. Görüyorsunuz değil mi? Çok takviye açan yerlerde mükemmel etkili. Tabii devam edeceğiz. Daha buna bitirir miyim? <laughs> Ama Kral Groot'tan çok hiddet çaldığı için ayrı bir etkili oldu. Sersem başlığı da yani üstümüzde savunma yetenek isabeti azaltımı olduğu için çok daha hızlı çaldık takviyeleri. Daha hızlı çalmamız gücümüzü daha hızlı biriktirmemiz demek. Evet, şu an 3 paradoks yükü var üstümüzde. Evet, koruyucunun kusursuz blok sinerjisi, bir paradoks kaldıralım. Evet. Şimdi ona biraz vurmam lazım. Ki hüner açsın. Evet, aynen böyle. Bir L2 attık. Tüh, L1'i dolduracaktım önce. Yakma başlığı biliyorsunuz Night Thrasher. Atayım bir L1. Bir L1 daha. Şimdi ağır saldırı lazım. Hemen attım şöyle. Hüner. Hepsini çalıyorum. Şunları da alalım. Aldık. L2 geliyor. Hoppa. 60k kritik vurdu, gördünüz mü? Haydi bir daha yapalım o zaman. Hop. Bozmaları da attık. Evet, bir L2 daha attık. İniyor gördüğünüz gibi. Bir de Nova'da deneyelim. Evet. Kingpin'de biraz sıkıntı olur. Ama Kingpin de iyi halleder biliyor musunuz? <laughs> Onun da onun boyun eğdirmelerini iptal edebilir sonuçta. Eskisi gibi hiddet kazansa boyun eğdirmeyene ne hasar verirdi Kingpin'e de, o hiddeti çalardı sürekli. Evet. Bir de L3 test edelim Nova'da. Hiç L3 atmadık. Olmadı Kral Groot'ta bir de L3 testi yaparız. Şimdi şu paradoks yükünü bir azaltalım. Aynen. Siper bağışı olsa daha iyi. Önce gene L1'imizi atacağız sürekli. Hızlı atayım da gücümüz hemen birikiyor çünkü. Aynen böyle. Ah, engellenemeze yakalandık. Ah, ucundan değdi ya. Neyse, L3 atarız şimdi.
Yüklerim bitmeden hemen atıyorum. Bakalım nasıl hasar verecek. Çok takviye almadık üstümüze bu kez ama. Evet, gene güzel veriyor. Oo, gördünüz. 7 bozma. Tabii kararsızlıklar kalktı. 9223 vuruyor, görüyor musunuz? Zaten indi bile. Hasarını görüyorsunuz vallahi arkadaşlar. Çok sevdim ya. Mükemmel. Hadi bir de Kingpin'de deneyelim. Son olsun. Vision Arcus'ta epey zorlanırız ama Vision Arcus'u da rahat alır ha bu. Ani suya dikkat etmemiz durumunda. Evet, 6 paradoks birikmiş üstümüzde bir yandan. O kadar özel saldırı ata ata tabii. Ay, bloğuma vuracağı tuttu bunun da. Şöyle yere devirelim bir. Şimdi gelsin üstüme. Evet. Şimdi kararsızlıklara başlıyoruz. 48K. Bir daha attım. L3'ü deneyeceğiz. Çalalım iyice. Şu hüneri de çaldık mı tamamdır. Oho! Korkak tavuk gibi kaçıyor bu. Kaçarken de o ağzını yaptığı şekil zaten görüyorsunuz. Evet, biraz daha çalalım. Ha şöyle. Son bir hüner daha çalalım. Aynen böyle. Hadi atalım şimdi L3'ümüzü. Oo, güzel vuruyor ha. Çok daha fazla hasar veriyor çeşitli durumlarda arkadaşlar. Rakibin üstündeki takviye başını biliyorsunuz. Daha fazla vuruyor. Tabii 5 ile istifleniyor bu. Evet, Kingpin'in durdurulamazını da iptal edebilirsiniz arkadaşlar. Aynen böyle. L2 atayım. Üstümüzde kararsızlık olmadan bile çok vurabiliyor gördüğünüz gibi ve indi. Evet, Scarlet Witch burayı götürür arkadaşlar. Çok takviye açan yollar. Zaten takviye açması şart değil rakibin. Kendi takviye de atıyor. Evet. Buraya kadar arkadaşlar göstereceğim tek yer buydu zaten. En işlevsel olduğu yerler işte böyle en çok takviye açtıran karolar oluyor genelde. Evet. Eğer sizin de 6 yıldızlı Scarlet Witch'iniz varsa mühür arkadaşlar, kesinlikle R3'e atmanızı öneririm. Tabi Mistik Ustalığı açın bence. Bu hero için kesinlikle Mistik Ustalığı açmaya değer. Onunla birlikte çok daha hızlı indirebiliyorsunuz rakibinizi ve çok daha güzel faydalanabiliyorsunuz Scarlet Witch'ten. Evet. Bu videomuz sonuna geldik. Scarlet Witch mühürle ilgili anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.